Hello, selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün hem Beaulis'in hem L Y K D'ın yılbaşı için çıkardığı koleksiyonların bazı ürünlerini deneyeceğiz. Çok hastayım öncelikle. Yani alıcınızın ayarlarıyla oynamayın. Ben hastayım. Sesim böyle gelmesinin sebebi bu. Diyeceksiniz ki bu kadar hastayken niye video çekiyorsun? Çünkü canım istedi. Bir de ürünleri merak ettim. Çok ilginç bir şekilde en çok merak ettiğimde L Y K D'ın far paleti. Hiç far formülasyonunu sevmediğim bir marka olmasına rağmen. Ama önce YouTube şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Anladınız mı orayı? Damlamak. <laughs> Instagram ve TikTok hesabım da var. Bir göz atarsanız sevinirim. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle neler aldığımdan bahsetmek istiyorum. Hem Beaulis hem L Y K D yılbaşı için çıkardığı koleksiyonları birazcık daha geniş tutmuş. Her ikisinde de yüz ürünleri var, göz ürünleri var, dudak ürünleri var. Dudağımda ürün olmasından anladığınız kadarıyla ben hiçbir şekilde dudak ürünü almadım. Beaulis'in o yılbaşı için çıkarttığı koleksiyonun Glitzy Shine miydi neydi? Bir tane dudak ürünü çıkartmış. Böyle dışı simli, şeffaf gözüken bir ürün. O kadar çok deneyen gördüm ki dedim ki ben denemem, benim artık denememe gerek yok. Zaten öyle şeyleri kullanmıyorum da. O yüzden onu almadım. Onun yerine bugün dudaklarıma çok sevdiğim bir combo kullandım. Bence çok güzel duruyorlar. Max Factor'ın Color Elixir Lip Liner'larından sıfır sıfır beş Brown and Nude. Üzerine Essence'ın Hugs and Teddies isimli bu gloss'unu kullandım ama şöyle bunun üzerine herhangi bir böyle işte kahverengi görünen, mesela Beaulis'in Gloss It serisinden kakao rengi. Efendime söyleyeyim Technic'in Gloss Up mıydı neydi? O tüplü şeylerinden macchiato ya da ki onun yapısını beğenmiyorum ama renk olarak çok güzel oluyor. Böyle bir ürün kullanılabilir. Hani bu satışta olmasa bile çok fazla alternatifi var. Lovely'nin yeni koleksiyonu çıktı. Onun içerisinde üç tane lip gloss var. Böyle zaten e, süt kutusu gibi. O birazcık böyle sütlü çikolata tadında falan. Onlar çok güzel olur. Eğer böyle dudaklar seviyorsanız diye bir nefeste önerdim. <laughs> Gelelim bendeki ürünlere. Çok fazla yok. Önce onu söyleyeyim. L Y K D'dan başlayalım isterseniz. Hem kontür hem allık hem de aydınlatıcı stick ürün çıkartmışlar. Ben sadece kontür ürününü aldım. Bunun ismi dokuz yüz otuz altı Shady'di. Zaten almamı bunu gördüm direkt ben alacağım dedim. Çünkü ben Eminem'i çok severim. Onun hani Slim Shady, alter egosu falan filan. <laughs> O yüzden aldım. <laughs> Bir de kendi şey şirketin adı Shady Records olduğu için. Evet. Yani böyle şeylerim var. Neyse bunu deneyeceğiz. Yalnız ben bunu aldım ama gerçekten hiç beklemediğim kadar soğuk gözüküyor. Çok güzel bir şey de çıkabilir yani. En son aldığım far paletine geleceğim. Beaulis'in koleksiyonuna geçelim. Beaulis'in koleksiyonunun paketlemelerine bayıldım. Arada çok öksürüyorum, tıksırıyorum, gözüm falan yaşarıyor. Çok zor şartlar altında çekiyorum bu videoyu. Beaulis'in koleksiyonun paketlemeleri şahane değil mi? <laughs> L Y K D'ınki, Beaulis'inkinin böyle gerçekten hani bir milyoncudan alınmış gibi duruyor. Böyle bir paketlemenin üzerine bant yapıştırmışlar. Bir de şuna bak.
Yılbaşıysa yılbaşı demiş. Yani niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Neyse. Böyle iki tane yüz ürünü aldım. Yüz makyaj ürünü. Bunlardan bir tanesi Blissmate isimli allık. Ben bu allığı bir açtım hocamlar. Sevgili makyaj severler. Ve videolarımı zorla izlettiğim canım arkadaşlarım. Bu nasıl bir allık rengi ya? Çok güzel görünüyor. Bebeksi görünmüyor mu bence? Çok bebeksi görünüyor. Bir de Starry Shine isimli bu aydınlatıcısı. Ha, bunların da renkleri var. Bu allığın rengi üç yüz yirmi iki Red Line. Başka rengi var mıydı hiç bilmiyorum. Ben zannettim ki tek renk. Ama iyi ki onu almışım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bunun da başka rengi var mı bilmiyorum. Bu Magnificent renk, Magnificence rengi. Burnum dolu. <laughs> Böyle çok koyu bronzumsu bir aydınlatıcı. Bunun başka rengi varsa mutlaka dikkat ederek alın. Hani allık gene tolere edilebilir ama aydınlatıcı cilt renginize göre çok değiştiği için. Ve son olarak LYKD'ın far paletini aldım. Aslında Beaulis'in koleksiyonunun da far paleti vardı. Arkasında renkleri var ve çok sıkıcı görünüyordu. Bunun da arkası renkleri var. Şahane görünüyor. Ve paketlemesi normalde LYKD'ın o dandik karton paketlemesinden farklı. Bu plastik. Gayet güzel görünen bir plastik. Şuralarından şu menteşe mi diyorlar? Oradan belki bozulabilir ama onun dışında sağlam gözüküyor nispeten. Ve aynası var. Yeah. <laughs> Ve renk hikayesi bence çok güzel görünüyor. Bu nasıl? Buraya yapışık mı ya? Oo, tatmin edici bir çıkarma tecrübesi. Oo, yeni iPhone şeysi gibi açılıyor. Ve tekrar yapıştırıp tekrar açabiliyorsunuz. Harika. Ben bir şey söyleyeyim mi? Hizmet budur. Neyse. <laughs> Renk hikayesi çok güzel görünmüyor mu? Bence çok güzel görünüyor. Bu ortadaki falan ne yapıyor ya? Hayırdır dedim yani. Ben normalde LYKD'ın far formülasyonunu hiç sevmem. Bunların da bazıları o benim sevmediğim formülasyona benziyor ama benzemeyeni de var. Baştan swatchlamaya başlayayım o zaman. Ya burada var ya şahane bir yanık turuncu var. En sevdiğim far renklerinden birisidir o yanık turuncu benim. Umarım performansı iyidir. Mavi de güzel görünüyor. Swatch party başlasın. Allah Allah ya. Bu en baştaki benim ten, ten rengime çok yakın olduğu için görünmedi. Bu glitter'ı da çok kuru olduğu için güzel swatchlanmadı. Onun dışında <laughs> resmen sanki dokuz farklı far formülasyonu var gibi. Yani dokuz renk ve dokuz renkli far formülasyonu hiç beklemiyordum. Şu mavi mesela bayağı bildiğiniz krem far gibi. Bu zaten krem far gibi ama gene bu beklediğimden çok çok daha kuru çıktı. Onu bence bilmiyorum, glitter primer olmadan, glitter bazı olmadan kullanmak çok sağlıklı değil. Önce birazcık yüz ürünlerini kullanalım. Niye bunu swatchladım ben bilmiyorum. Dayanamadım çünkü. Neyse, şu kontür şeysiyle başlayalım derim. dokuz yüz otuz altı shade.
Renk çok güzel görünüyor ha. Şöyle saçlarımı çekiyorum. Şöyle o çizgiden aşağıya getiriyorum. Hoppa. Bayağı yumuşak ha. Şöyle saç diplerimi iyice. Ve gerçekten dağıtınca nasıl olacak bilmiyorum ama renk çok ciddi koyu gözüküyor. Şöyle burnumun çevresine. Burnum zaten aşırı kırmızı. Hasta olduğum için. Evet. Cool. Yani bu arada renk gerçekten bayağı başarılıymış. Soğuk bir renk yani. O kesin. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu ya böyle direkt olarak böyle açıp şöyle fırçayla alıp uygulayın. Eğer aldıysanız. Almadıysanız almayın. <laughs> Yok, kötü değil. Çünkü rengi gerçekten soğuk. Yani hakikaten kontür ürünü çok çok az bir turunculuk var içerisinde. Bunu bulmak çok nadir bir şey. Birçok insan bana soruyor. Ben de cevap veremiyorum. Yani uygun fiyatlı ve soğuk kontür ürünü yok. Benim çok sevdiğim kontür ürünleri de sıcaklık veriyor. Ben çok sıcak alt tonlu olduğum için çok soğuğunu aramıyorum. Hani birazcık sıcaklık verenler de bana zaten biraz soğuk duruyor falan filan. Neyse yani renk olarak çok başarılı. Ama dağıtılmasını da çok sevmedim. Duruşundan da çok hoşlanmadım biraz. Çamurumsu duruyor ve kesinlikle homojen dağılmadı. O yüzden bunu böyle şuradan şöyle hafifçe alıp böyle küçük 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 yedirerek, build up yaparak, yani üst üste uygulayarak uygulamak sanırım çok daha iyi sonuç almanıza yarar. Ki bu bütün kötü olan kontür ürünleriniz için geçerli yani. <laughs> Gelelim aydınlatıcımıza. Starry Shine. Evet, gerçekten çok koyu gözüküyor. Bu rengi en azından hemen bir aydınlatıcı fırçası alıyorum. Yani bence aydınlatıcı fırçası. Real Techniques'ce kontür fırçası. Şöyle hafifçe. Gerçekten rengi çok koyu. Benden çok daha koyu tenliyseniz tabii ki bu güzel olabilir ama yapısını şimdilik beğenmediğimi söyleyebilirim. Çünkü hiç güzel bütünleşmedi cildimle. Gözeneklerimi inanılmaz belli ediyor. Yani tamam, ışıltılı ürünler zaten belli eder. Ama bunları her zaman çok belli ediyor. Birazcık şeye benziyor yapısı. Bu minicik böyle kontür paletleri vardı. Beraber de incelemiştik aslında. Hala da satılıyor galiba onlar. Oradaki aydınlatıcıya benziyor. Hatta muhtemelen aynısı. Gelelim allığımıza. Allıkla ilgili çok büyük şeylerim var ya. Çok hevesliyim yani. Allığı çok sevecek gibiyim. Şöyle hafif alıp az az uygulayalım. Ay çok pigmentli, bu ne? O kadar az aldım ki. Ya bu da çok iyi dağılmıyor. Çok homojen durmuyor. Bu kadar az almama rağmen çok homojen durmadı. Ama rengini beğendim. Bu arada fiyatlarından bahsetmediğimi fark ettim. Hemen söyleyeceğim size. Aydınlatıcı ve allığın tanesi yetmiş dokuz elli imiş ben alırken. Bu Galaktik Bronzer şey kontür ürünü yüz on dört T L. Far paleti de yüz altmış lira. Bu mantıklı, kontür ürünü biraz pahalı. Gelelim far paletine. Hı hı. Tabii ki de şu renkle başlayacağım. Ben o renkle bir başlayacağım. Sonra bakalım ne olacak. Hı hı hı.
Bebeksi mi sizce? Biraz fazla karıştırmam gerekti. Bir kat daha geçeceğim çünkü kesinlikle pandaki kadar böyle yanık ve koyu renkli bir turuncu gibi durmadı. O kadar fazla karıştırdım ki. Şimdi bu birazcık kuru yapılı bir mat. Dolayısıyla çok iyi karıştırmanız, yani homojen görünmesi için her taraf o beyaz boşluklar olmasın diye çok iyi karıştırmanız gerekiyor. Çok karıştırdığınız zaman da birazcık soluyor. O yüzden bir iki kat uygulamak gerekebilir. Ten renginize bağlı olarak. Ama bence sorun değil, gayet güzel görünüyor. Şu krem rengini alacağım gene aynı fırçayla. Birazcık dışlarını çok böyle şey güzel görünmüyor. Çok dağınık görünüyor. Hafif oraları dağıtacağım onunla. Turuncunun rengini birazcık açmış olacağım ama sorun değil. Gayet güzel görünüyor. Gayet güzel görünüyor. Şu nasıl bir şeymiş? Aslında var ya bunu böyle. Oo. Göz kapağımın biraz içine şöyle bir geçeyim bakayım ne olacak. Bayağı güzel. Yapısı da çok güzel, rengi de çok güzel. Bunu sür çık yani. Gerçekten beğendim. Renkleri görmek isteyeceksiniz haliyle. O yüzden şuradaki moru alıyorum. Bunu gözümün dış kısımlarına uygulayacağım hafifçe. Ya bu mor var ya, tam benim sevmediğim light farı. Böyle soluk. Parmakla uygulasam daha iyi görünebilirdi. Şu maviyi alıyorum, üstüne uygulayacağım. O moru kapatmaya çalışacağım maviyle. Heh, bana bunlarla gel. Bakın pigmentasyon farkını görüyor musunuz? Böyle karıştırınca inanılmaz soluyor. Tekrar şu şey kullandığım turuncu renkten alacağım. Oo, o arada da çamur gibi oldu. LYKD gene şaşırtmadı. Hayır, çok ümitliydim. Bu iki tane turuncuyu kullanınca ki onlar gerçekten güzeller. Dedim ki belki de daha iyi yapıyordur. Moru bir de parmağımla deneyeyim bakalım ne olacak. Farın olayı bu. Yani bu böyle soluk bir far. LYKD'ın çok fazla yaptığı, kim beğeniyor bilmiyorum. Ama belli ki birileri beğeniyor ki tekrar tekrar yapmaya devam ediyorlar. Bu formülasyondan ben hiç hoşlanmıyorum. Işıltılı desen değil, mat zaten değil, pigmentli değil, aşırı soluk görünüyor, renkli far desen değil. Yani günlük kullanıma uygun bir renkli far gibi düşünülebilir, evet. Birbiriyle çok çok alakası olmayan renkleri yan yana kullanıyorum ki far paletinin performansı asıl öyle ortaya çıkar. Çünkü her zaman ben bunu söylüyorum zaten. Bir koyu kahverenginin yanına açık kahverengi ışıltılı sürerseniz o renklerin içinde zaten aynı pigmentler var. Birkaç farklılık dışında. Onlar birbirlerinin yanında tabii ki güzel görünürler. Ama mesela ben mavinin yanına turuncu uyguladım. Hiç güzel göründü mü? Hayır. Hadi dedim o yani renk paletinde çok birbirine uzaktır. Mavinin yanına mor uyguladım ki onlar renk paletinde birbirlerine çok uzak değiller. Bir yanında da turuncu var. Gerçekten üçü de şu anda böyle ülke bayrağı gibi şerit şerit gözüküyor. Hiç bütün gözükmüyorlar. Sırf böyle denemiş olmak için. <laughs> Şu pembe şey var ya. Bu kremimsini, kremimsini. Şöyle bir uygulayacağım bakalım neymiş bu.
Bütün hepsini uyguladım. Böyle bir şey oldu. Renklerin hepsi birbirine karıştı. Çamur gibi oldu. Bir de utanmadan, yani sim bıraktı ama böyle nadir, çok güzel de ışıldamıyor. Siz görüyor musunuz? Neyse, bir şey söyleyeyim mi size? Zaten şimdi bunu sileceğim ben. <laughs> Bu renkleri böyle göz kapağımda swatchlamışım gibi düşünün. Gerçekten LYKD'ın far formülasyonunu anlatan bir görüntü şu. Asla birbiriyle alakasız renkler yan yana sürülmüyor. Böyle alacağım bunu, böyle turuncu makyaj yapacaksın, bunu süreceksin, bunu süreceksin, bitti. Bu yani LYKD far paletiyle yapılacak makyaj bu. Hazır elimdeymişken zaten sonra sileceğim ya. Şu ortadakini de deneyeyim. Onu da görmüş olalım. Oo, böyle alınca da fena gözükmüyor. Şöyle dışına dışına süreceğim. Yo, bir şey söyleyeyim mi? Hiç glitter glitter yapıştırıcısına çok da gerek yok. Duruyor. Yani ne kadar süre durur bilmiyorum ama koyduğumuz yerde duruyor. Bakın. Bu da böyle gözüküyor. Bunu da beğenmedim. Hiçbirini beğenmedim. Şimdi bu saçma şeyi siliyorum. Daha sakin. Hem de denemediğimiz bir iki tane renk var. Şu mavi leylak rengi falan. Belki onları kullanarak şöyle daha böyle wearable dedikleri giyilebilir, <laughs> kullanılabilir bir makyaj yapalım. Geliyorum. Evet, sildim geldim. Beklediğimden çok daha kolay silindi. Çok kısa süre olmasından da kaynaklı olabilir ama bu glitter falan anında silindi ya. Güzel, bu güzel bir şey. <laughs> Bu rengi alacağım. Ya çünkü ben o rengi çok beğendim. Ben çok severim zaten bu rengi. Hem de dudağımdaki şeyle de gloss'la falan da güzel olacak gibi. Bunu böyle hızlıca katlanma bölgeme geçiyorum. Gene çok iyi karışmadığı için şuradaki ten rengini alıyorum. Onu da dış köşelerini karıştırmak için şöyle hafifçe kullanacağım. Ve şu rengi alıyorum. Bu arada bu gerçekten yapısı da çok güzel, yumuşacık. Biraz tozutuyor, o yüzden parmağınızla uygulamanızı öneririm. Rengi de çok hoş bir şeftali. Yani palette güzel şeyler de oluyor diyebiliriz. Şuradaki mavi denememiştik. Onu alıyorum. Onu gözümün iç kısımlarına uygulayacağım. Aa, gayet güzel oldu. Göz içlerini uygulamak için böyle aydınlık bir görüntü verdi gerçekten. İçim açıldı be. Şunu da hiç denemedik. Onu da biraz merak etmiyor değilim. Göz altlarıma uygulasam nasıl görünür? Bir deneyeyim. Evet, göz altlarıma uyguladım. Çok fazla görünmedi. Çok pigmentli değil. Biraz açık bir renk zaten belli. Ama fena değil yani. Pastel bir leylak rengi için fena değil. Yani hiç en iyisi. <laughs> Çok fanteziye girmeden yanık turuncuyu alıp gözümün altına uyguluyorum. Zaten hemen hemen bütün renkli, hemen hemen değil, bütün hepsini denemiş olduk. Gene o ışıltılı rengi de alıyorum. Onu da biraz şöyle üstünden geçeceğim. Benim bu paletle yapıp yapacağım makyaj budur. Diğer renkleri beğenmedim yani. Performans gerçekten hiç iyi değil. Şu maviyi de beğendim. Bu maviyi de şöyle ince uçlu bir fırçayla alıyorum. Kirpik diplerime eyeliner gibi geçeceğim onunla.
Evet, bu mavi gerçekten hiç fena gözükmüyor ya. Güzel bir mavi. O zaman maskaralanıp geliyorum. Evet, maskaramı sürdüm ve geldim. Ben gripten ölmeden ürünleri yorumlayalım <laughs> derim. Öncelikle bu LYKD'ın Stardust mıydı? Neydi ya? Ha, Galactic, pardon. Stardust far paletinin adı. Galactic isimli bu shady renkli kontür ürünüyle başlamıştık. Dediğim gibi dağılmasından çok çok hoşlanmadım. Renginin soğuk olması gayet güzel. Böyle dikkatli bir şekilde uygularsanız eğer kullanılabilir bir ürün haline gelir. Ama yüz on iki lira eder mi? Bence etmez. Ama diyorum ya, bu rengi uygun fiyatlı markalarda bulmak gerçekten çok zor. Bu kadar soğuk bir rengi. Sırf onun için bile alınabilir. Yani çok homojen dağılmadı. Çok kalıcı da durmuyor. Öyle. Bu Starry Shine isimli aydınlatıcı zaman geçtikçe birazcık oturmakla birlikte bir de ben göz makyajımı temizlerken onu da birazcık sildim. Ve o birazcık silinmiş hali benim daha çok hoşuma gitti. Daha güzel duruyor. Onun dışında bendeki bu iki yüz otuz bir Magnificence rengin hmm, çok koyu. Çok çok az uyguladığınız zaman fena gözükmüyor. Bu arada şurada kır-, <laughs> kırmızılıklar nasıl çıkıyor? Çünkü arada burnumu siliyorum. Neyse. <laughs> Hastalık yani. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Ya bu ne? Bunu beğenmedim. Bunu beğenmedim. Allığın da rengini çok beğendim. Bu arada ilk başta demiştim ya size inanılmaz pigmentli diye. Evet, hala inanılmaz pigmentli olduğunu düşünüyorum ama o kadar kısa sürede rengi soluyor ki. O yüzden sorun değil yani. Baştan böyle evden çıkarken bol bol uygulayıp sonradan şey yapabilirsiniz hani. Kendi kendine biraz daha oturuyor. Yani ben rengi beğendim. Bu renkte bir allık ilk defa görmesem bile çok sık rastlanan bir şey değil. Gerçekten çok canlı mercan rengi. Tam böyle güzel bir mercan rengi. Paketlemesi de bence şahane. Gelelim far paletine. Far paletini her LYKD far paleti gibi beğenmedim. Ama bu far paletini almak için sebepleriniz varsa, renk hikayesini çok beğendiyseniz, ne bileyim LYKD'ın bütün koleksiyonlarını biriktiriyorsanız ya da zaten almışsanız bazı kullanılabilir, e, kullanılabilitesi olan bir palet olduğunu söyleyebilirim. Benim yaptığım gibi, ilk başta yaptığım gibi işte morun yanına mavi koymak falan gibi değil ama daha böyle tek renk ya da işte daha az far kullandığınız makyajlar yapabilirsiniz. Mesela buradaki ışıltılı rengi böyle hepsinin üzerine uyguladığımda inanılmaz çamurlaştırdı. Hiç güzel görünmedi. Bana bu diyor ki bu ışıltılı rengi tek başına ten renginizin üzerine kullanıp hani sadece böyle çok hafif glitter sürmüşsünüz gibi ne bileyim bir eyeliner çekersiniz, öyle de kullanılabilir. Ya da bu leylak rengini bütün göz kapağınıza yayarsınız. Onun üzerine parmağınızla böyle pıt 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 geçerseniz gayet güzel görünür. Şu anki makyajımda kullandığım şu beş tane rengi gayet beğendim. Onlar kullanılabilir renkler. Bu göz içlerime sürdüğüm, göz içlerine kullanıldığında böyle güzel görünüyor. Onun dışında çok gene çok canlı bir renk değil aslında. Ama çok beğendim yani. Mesela bu moru hiç beğenmedim. Mor gerçekten bu paletin en kötü rengi bence bu. Bu glitter bile, özellikle glitter bazıyla kullanıldığında kendi işini iyi yapan bir far sayılabilir. Yani böyle şeyler seviyorsanız, biraz daha abartılı böyle koyu renkli glitterlar seviyorsanız altına bazınızı sürün, üstüne böyle fıt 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 uygulayın. Kat kat uygularsanız eğer gayet homojen gözüküyor.
Çıkartırken hiç zorlanmadım. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi o glitterlarda. Gene hani glitter taneleri birazcık kalacaktır ama gene de hiç fena değildi. Bu mavi rengi gerçekten sevdim. Rengini de çok sevdim, yapısını da çok sevdim. Kullanması çok kolay bir far paleti değil. Güzel bir far paleti de değil. Yani kullanılmaz değiller ama hakikaten şu anda o kadar güzel ve uygun fiyatlı far formülasyonları var ki hani bu LYKD bence bu açıdan çok geride kalıyor. Yani Beaulis'in far paletini mesela bu şu koleksiyona çıkarttığı far paletini denemedim, almadım, görmedim içini hiç. Ama çok yüksek ihtimalle neredeyse eminim ki onun formülasyonu daha güzel. Çünkü Beaulis'in far formülasyonu LYKD'dan daha güzel. Niye bu paleti aldım diyorsunuz? Rengi için. Yani renk hikayesi için. Şu anda gözümde olan makyaj da bence güzel görünüyor ayrıca. Hadi bakalım. <laughs> Neyse, siz bu koleksiyonlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer bu koleksiyonların denememi istediğiniz başka ürünleri varsa ya da sizin denediğiniz ve yorumunu paylaşmak istediğiniz aşağıya mutlaka yazın. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.